Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Maraşlı Berke, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kanalımızın yeni serisi olan Assetto Corsa'ya başlıyoruz. Bugün yanımda Onur var. Onurcuğum, ne yapıyorsun?
Oba. Ne yapıyorsun lan?
Ha? İyi, sen ne yapıyorsun? Neyse. Bugün Sprinter'larla Island, yani ada haritasında ufak bir gezinti yapacağız.
Vallahi iyi.
Modun yapımcısı AE Garage olması lazım. Eline emeğine sağlık diyelim. Şöyle hafiften ben bir arabayı göstereyim. Bu arada Onur Ankara dolmuşu <laughs> aldı. Ben de tabii ki
Abi ya hiç girme neyse.
neyse, ben tabii ki Sprinter'ların, ticari araçların olmazsa olmazı Fatih Olgun modunda beyaz beyaz takılıyorum. Aracı ufaktan göstereyim içeriği. Lastikler, mastikler. Bu stopların kapanıp açılması direksiyondan kaynaklı. Pedalın kabloları. Kemal Atatürk'ün fotoğrafı. Tekrardan eline emeğine sağlık diyelim yapımcılara. İçeriği de şöyle inceden göstereyim. Sağda bir dayı var. Arka kameraya bakınca güzel manzara var. <laughs> Bir şeyi açtım. Hazır mısın?
Berke, arabanın içindeyken arkaya baksana, çok güzel bir manzara var.
Ha?
Aman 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 aman.
Onur, sen benden gideceksin, ben mi yaşlıyım? Önden sen başla, ben sonra geçerim seni.
Sen git. Yok sen git ya.
İyi, tamam. Okey. Arada sen de beni geç de değişiklik olsun.
Olur.
Yani bir gaz yapmadan sakin sakin böyle 10-20 dakika kafa dinleye dinleye gideceğiz.
Ha?
Bu arada harita çok güzel. Onur, ileride bir anam. Drop yedim.
Hop dikkat.
İleride bir yerde. Oğlum yokuş aşağı ne asılıyormuş lan, bu motor o kadar hızlı değildi. İlk sürümde. Bu arada bunu daha önceden bir Discord oynadıydım.
<laughs> Dikkat et.
Daha önce Discord'da oynadığım. Başı normal hızlanması yokuş aşağı. Anam.
Hı hı. Initial D yapacak utanmazsa.
<laughs> Yapayım mı şimdi? Yok, boşuna videoyu şey yapmaya gerek
Ya hiç yapma, hiç yapma. Hiç yapma.
yok. Onu Emre'ye söyle onu.
Başınız belaya girecek belki.
Emre'ye söyle. Emre olsa şimdi ne yapardı? Çoktan el frenini çekip açıyı vermişti bu virajda.
Hı? Abi hiç gerek yok ya.
Hiç gerek yok. Böyle sakin sakin. Fatih abim, sana da tekrardan selamlarımı iletiyorum. Bu arada arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Yakında Emre ve Alper'le otobüs konvoyları da gelecek. Bunu da bir uyarısını geçeyim, duyurusunu. En son şey diyordum. Haritanın ilerisinde çok güzel dağ yolları var. Daha doğrusu hatta oraya doğru geliyoruz. İnceden daracık yol var. Anam anam.
Ulan.
Direksiyonu saldım orada bir.
<laughs>
Neyse. Onur, sana tanıdık geldi mi bu? Kavaklı go-kart.
Evet az çok.
Neyse o anıya birazdan geleceğim. Şu bir de bir yarım kalıyor. Çok güzel bir yani yol daralması var orada.
Oraya geliriz ya, önemli değil.
Ada birikintiler falan var cidden. Birikintilere girince vesaire aracın fiziğine etkisi de var. Bak kaydırıyor.
Kaydırıyor mu?
Ya tam hatırlamıyorum ama. Bu arada ben cidden Emre ile oynarken RP modunda gidiyorum. Emre geliyor, el frenini çekiyor. Hop yan. Tabi bu da değil. Emre'ye sordum, bu Ranch Simulator'ı bilirsin. Sen telefonu konuşurken bahsetmiştim. Orada kamyon gelmişti galiba en son güncellemede.
Hı.
Bu arada onda videolarına başlayacağız. Oyunu alayım da bir önce. Orada Emre kamyonla yanlıyormuş.
Yanlar o yanlar.
Ya dur az geri alayım da. En son Şimşek Hasan videosunda bahsetmiştim. Kök oldu. Bak onu RP'yi görüyorsun değil mi? Oyun olmasına rağmen ağaç dalları değmesin diye ağaçlardan kaçarak gidiyorum.
Ha. Allah'ım ya.
Bu arada şu dar yola gelince sen benim önüme geçtin.
Tam geçer.
Allah Allah diyorsun, biliyorsun.
Vallahi Fatih abi olsa belki çizlere çizlere çizdire çizdire giderdi.
Yok. Ama sonunda bir tanesine taktım ama.
Ben bodoslama gidiyorum.
Yani şu an RP modunda.
Bak,
Ama bu arada cidden harita güzel. Onur için en güzel yanı Shader Pack istemedi Allah'tan.
İyi ya.
Hemen Shader Pack kurulu.
Aynen. Garibanız ya.
Garibanın yüzü gülür mü?
Yok ya.
Ya bak güler mi değil, gülür mü? Önemli ayrıntı bu. Bu arada harita cidden güzel mi bu yollar vesaire? Bak yokuş geldi, araç bir tıkandı, dip gaz yaparak çıktı.
İyi iyi. Allah başka arabalarla burayı çok güzel deneyeceğim. Bilmem anlatabildim mi?
Aklıma bir S14 geliyor ama Midnight Purple, hadi hayırlısı.
Aynen ya aynen. Ayarımı yaparım buralarda bir gazlarım ya.
Bu arada cidden bu akşam bizimkilerle konuşalım da Emre ve Alper'i de alalım burada S14'lerle vesaire biraz bir gazlayalım. Ha bak sana bahsettiğim yola giriyorum.
Vallahi gidilir ya.
Sen burada geç beni.
Heh, tamam.
Gaz kestim şu an. Araç modu nasıl sence? Güzel mi? Tabii.
Ya ben
Konvertlendiği için eksiklikleri var.
abi konvert olduğu her yerden belli ya.
Çünkü
Bence idare ediyor.
bunun ETS yapımcısı arkadaşlar TRZ Pro'ydu. O da yanlış hatırlamıyorsam San Andreas'tan konvertlemişti.
Oha. Abi o kadar da değil ya.
Yok işte benim o ismini söylemeyeyim. Sürpriz proje diyeyim ben. Sürpriz bir proje yapıyorum. Onur biliyor hatta.
Aynen.
Hatta onun plakasını vesaire de Onur yapmıştı. Bu arada bak su birikintisine girince güzel bir su sesi de geliyor.
Vallahi ben suya daha girmedim.
Bir dene indirden.
Ya Sprinter'la Apex alıyoruz belki.
<laughs> Onur arkadaşlar tam bir yarışçı. LFS'de vesaire. Onur'u nerede tanırsınız? Bizim LFS videomuz vardı. Orada gidip arabayı uçuran adam.
<laughs> Aman aman.
Bir de Honda'ydı araç. Bu arada onu da hatırlatmasını yapayım. O videoda Onur tarafından bazı... Aha, bak suyun şeyi var demiştim.
O...
Araç bir yanladı.
<laughs> Evet.
Emre bunu sevdi. Neyse. Bu arada sağdan gideceğiz. Şeride göre.
Tamam.
Burada Onur tarafından sıkıntılar çıktı. Orada ufak bir hatayı düzeltmeyi istiyorum. Honda modu bende kuruluydu. Onur'da bildiğiniz orijinal araçlar vardı. XRG, XRG.
Aynen.
Bu arada ben LFS videosu çekmemeye kararım o videodan sonra. Onda esprisine çekmiştim zaten. O da izlenmediği için. Sonra şu an benim en popüler videom Çay Kralı Aragaz'dı.
<laughs>
Ona da yorumlar gelmiş şey diye bu egzozu nereden bulabiliriz diye.
Köprüye bak lan.
Yavuz Sultan Selim'e geldik. %100 eminim akşam vesaire Emre ile gazlamaya girersek burada kesin rol yapacağız Emre ile.
Nasıl yapacak?
Biz ikimiz de alacağız. Bu arada Sprinter değil, onu da şey yapayım. Akşam videosunu çekeriz onun da ekiple. Bildiğiniz atıyorum. Emre BMW'yi alır. Ben Supra motorlu Tofaş'ı alırım.
<laughs> Aman aman aman.
Şaka yapıyorum.
Hayır ya. Ha tamam. Sen de bir Evo falan al artık.
Yok. Ya ben modlarda aslında kral modlarla gelirim de Alper sıkıntı. O mod indirmeyi falan sevmiyor ya oyunlara.
Ha. Ya ben de sevmiyorum aslında da boş ver.
Yok sen eğlencesine. Evet, bu arada her kaza yaptığımda içime bir korku doğuyor. Alper benimle dalga geçecek diye. Hep Alper bana hep şey der.
<laughs>
Ben senin arabana binmem vesaire. Senin şoförlüğüne güvenmem vesaire der.
Ya gerçekte de yan verecek değil ya. Dur bu keskin ha. Keskin 3'le giriyorum buraya.
Ben valla 5. vites 80'le girdim. 5. vites.
Ben 100, 100, 105, 110 falan. Kafadan kaydık gittik.
Aslında bu aralar senlik. Evet şu an bir yarıştan facia görüyoruz.
Benlik ama araba sıkıntı ya.
Onur.
Araba olmasa benlik.
Bak, şu an arkadaşlar siz Onur'u son 4 Silvia ile görün. Alayına tokat, alayına caz.
Ya yok abi ya ben racon macon takılmam ya.
Yok şey olarak anam. Onur bir gaz kessin. Ben öldüm.
Aha.
Araç uzun ya, arkayı vurdu.
Normal tabi arka marka sansürlü tabirler. Kanalın eski halleri.
Aynen.
Bu arada arkadaşlar merak etmeyin, okulu falan bitiremeyiz. Eskisi gibi full küfür devam edecek. <coughs>
Olsa
Aynen. Düz düz.
heh, tamam.
Lan düz. <laughs> Neyse oradan gidelim.
Evet. <laughs> Neyse.
Lan erken. Bu arada harita cidden çok büyük. Biz bu haritayı bir kez Emre ile bitirdik. Onda şey bu araya girmeden düz gittik Emre ile. Tünel münel vesaire vardı. Bu arada cidden bu serverda ilk oynadığım zamanlar o tünelde ses mes falan vardı. Sanki yapıyordu. Yani bak şu oyunlarda tünel yankılarında vesaire en çok hakkını veren oyun SCS ama ETS. Fakat diğer oyunlar
Yollar biraz boş ya böyle, ne bileyim bir ağaç mağaç ekler insan bak. Başladığımızda çok ağaç vardı, burada hiç ağaç yok.
kentsel dönüşüm. Ki buraya el atmış. Neyse bu konuya girmek istemiyorum. Yoksa yarın bir gün Silivri vlogu gelebilir.
<laughs>
Tamam.
Vallahi ben bastım gidiyorum da yavaşlayayım mı?
Valla az bir şey gaz ketsen iyi olur.
Aynen.
Ben biraz RP modundan çıktım, sana yetişmeye çalışıyorum.
Aynen. Abi devam edelim <laughs> istiyorsan öyle. Yavaş gideceğiz diye başladık.
Yok yok ben öndeyken yavaş gidiyoruz, onda sıkıntı yok da.
Oldu böyle.
Hop keskin viraj. Bu arada Onur çok güzel gözüktün ha arkada, videoda izlersin.
Tamam.
Aslında bu tür videoları iki kişi değil de böyle ekipçe çekmek lazım da. Bu tür mod, gezinti mezinti şeylerini, olaylarını. Zaten şu 5-6 sene bir geçsin arkadaşlar, gerçek gezinti şeyleri gelecek. Hello Skynet'i bir alayım, R400 kırgı. Kırgı yalnız. Bak adam Sprinter'la bile şey yarış yapar gibi oynuyor. Görüyorsunuz.
<laughs> Ya seviyorum böyle ya.
Apex'ler Mapex'ler. İçten al dışa ver.
Aynen.
Ben bildiğim biraz koy şeyine gitsin havasında.
Ya öyle de güzel, böyle de güzel ya.
Her türlü güzel. Bu arada bazen böyle oynadığımda mesela cidden dışarı çıkıp arabayla falan gezmek istiyorum da. Maalesef ehliyet yok, araba yok. Daha doğrusu araba var, ehliyet yok. Ben biraz gideyim toparladım.
Ben de aynı şekilde.
Baksana lütfen şuradan. Geçeyim mi?
Geç istiyorsan.
Tamam. Sana sol gidelim bakalım nereye girecek. Anam.
Frene iyi koydum yalnız orada. Ha, aynı yere bağlanıyormuş lan. Sen şu an geçmeye mi çalışıyorsun yoksa aynanın gazabına mı uğradım ben?
Tamam.
Sol aynanın.
Yok ya, yakın yakın gidiyorum sadece.
Ha. Yok, arada birden sol aynadan dışa doğru gidiyorum vesaire. Sol aynaya yakın. Ana.
Ya her şey kontrol altında ya.
Meseleleri mesele etmezsen ortada mesele kalmaz. Furkan Emirci.
Abi başlatma raconuna ya.
Yok, racon değil, Furkan Emirci'den görmüştüm ben ya. Bu arada arkadaşlar çok yapıldı ama böyle Dızcı Faruk vesaire.
Allah'ım ya.
Ben de izleyeyim mi? Bir tepki mepki vesaire videosu çekeyim mi? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Gerçi içerik yok. Her türlü çekeceğim. Bilirseniz de belirtmeseniz de. Bu arada göya ben de yavaş gidelim diyorum da fark etmeden sohbete dalmışım. Dip gaz gidiyorum.
Olsun ya.
Şöyle en kötü 100 sınırları.
Hop hop hop.
Sıkıntı yok.
Ay, 100 sınır ha.
Ne? Şu an 100'le gidiyorum. Yavaş yavaş düşüyorum.
Tamam.
Gazı saldım.
Şarampole düşeceksin lan.
Hep kadrana bakayım derken arada bir arka kameraya bakmayı istiyorum da kendimi tutuyorum. Tam bakacakken hatırlıyorum.
Ya bakma kameraya falan.
Yok. Hani bazı araba modlarında şey ya, böyle arkayı gösteriyor ya. Bu arada tünelde ses var mı?
Hiç uğraş. Ya arabanın sesi traktör gibi olduğu için yapacak bir şey yok.
İnce bir yankı var. Öyle bir şey yok. Var işte Assetto Corsa'ya ses modu yapması zor. Komple mod yapması zor. Ben bir ara bir...
Ya zor da abi. Modun haline baksan zaten GTA'dan convert ya.
Yok. İlk başta GTA'da ETS'yi convert. Ben gaz kestim diye bir sollamaya mı çıktın orada?
Allah. Yok abi yok.
Dış kameradaydım. Orada GTA modu ilk başta Hüseyin Ülken yaptı. Hüseyin abi, onunla da ufak tefek sohbetimiz vardı. Hüseyin abicim selam olsun. Ondan sonra bu ekip lojistik, Emre Bozkurt ekibi vesaire GTA 5'e konvertledi. Bu arada bunlar T 2013-2014 yıllarında. 2015'te olabilir, hatırlamıyorum. Ondan sonra ETS 1.30'lu sürümlerdeyken PRZ Pro ETS'ye konvertledi. Assetto'yu da büyük ihtimal ETS sürümünden konvertlediler. Çünkü cidden
Tövbe tövbe.
hani bunu en kibar nasıl derim? Kaçan kaçana diyeyim. Öbür tabirini demeyeyim. Sağdan mı gidelim? Yok, düz gidelim.
Ya yol geçen ana olmuş işte. Ha, devam et olsun.
Bak yokuşa girdik. Araç basmıyor. Şu an dip gaz gidiyorum. İkinci viteste.
Şu an bak bu yola bu yokuşa girince kendim köy dolmuşçusu gibi hissediyorum ha.
<laughs>
Bir ara bak dolmuş dedim. Serviste öyle bir anımız vardı. Bizim bu şey üst taraflar vardı ya, ha Saraylı. Saraylı tarafında bir öğrenciyi indiriyorduk.
Evet.
O da bizim yan sınıftan, ismini söylemeyeyim. Oradan bu minibüs durağı vardı. O hep o minibüs durağında iniyordu. Ev zaten karşısındaydı. Orada adam bir de minibüs bekliyormuş. Direkt bizim araca doğru yöneldi. İneceksin falan hareket yaptı.
<laughs>
Dedim abi, abi minibüs değil bu servis.
Vay be.
Onu bırak, acaba öğrenci üniformasını falan da mı görmedi? Serviste neler neler yaşadık.
Orasını bilmem.
Bak ben genelde cuma günleri serviste ön koltukta otururdum. Hani bu o kelden hatırlarsın, adını anmak bile istemiyorum.
Evet.
Orada hani şey yap, ilk başta kavşağa girmeden önce. Bu otogarın kavşağı diyeyim, sen hatırlarsın. Oradan sola sola dönüyorduk hatta İhsaniye ha.
Evet.
Oradaki dönüşte köpekler vardı. Benim kolum dışarıdaydı tabii. Orada aşağı doğru duruyordu. Birden köpek havladı. Bir an tırstım, elim tam havladığı sırada elimin altındaymış bir de galiba ya da yakındaymış.
Oha.
Oradan bir onu öpeyim diye bir ses geldi.
Evet.
Bir yüksek
Oha. Oha.
Tabii yüksek sesle söylemedim, böyle içinden böyle onu öpeyim diye. Yani duysa duysa sadece Fatih abi duymuştu. Anam keskin bir viraj var, dikkat et.
Sorun yok.
Okey. Tabii bize duyuyorum. Ondan sonra arkada Bilal'le Mücahit onlar gülmeye başladı. Yani Fatih abi vesaire dördümüz gülüyoruz. Bu arada Bilal falan dedik de. Yani Ufuk, Bediran, Elyasa. Sizler olmadan yeminle okul geçmiyor be. Şimdi eğer izliyorsanız aşağı bir yorum atın be.
Doğru.
Kendinizi belirtin. Ha, okul
Yok lan ne arası?
yok o benim şey. Bu ETS 2'de anahtar led modunu paylaşmışım ya. O tuşuna bağlama.
Ha.
Onlar da selam göndermiş.
Vay be.
Yorumlara yazmışlardı. Ama okulun ya normalde okullarda büyük sınıflar küçük sınıflarla hep dalga geçerler ya.
Vay be.
Orada bizim okulda aksine tam tersiydi. Bu tabii yine böyle şey yapanlar, zorbalık yapanlar falan illaki vardır. Hatta onların bir tanesini sizi ayıracağım diye ben dayak yiyordum az da.
Aynen.
Hatırlarsın. Hatta bir iki tane indirmişti bana.
Neyse.
Ya abi o konulara girmeyelim.
Yani.
Onların nereye gittiği belli, benim nereye gittiğim belli. Neyse.
Neyse. Hatta bir ara bir tane ben dövecektim. Bizim hocanın karşısında anlatmıştım sana.
Aynen.
Neyse. Orada da aksine diğer okullar nazaran bizim 11-12'ler çok kral adamlardı. Özellikle şunu söyleyeyim. Elyesa canımsın. Yani bana göre okuldaki en kral kişi bu Elyesa'ydı. Cidden.
Aynen abi.
En kral. Tabii
Benim burada basasım var abi.
yapıştır gelsin. Tampon mu yaptı <laughs> orada bana inceden?
Yo.
<laughs> Video
Ben mesafemi korudum.
yok, videoda izlersin bir an aynalarda tampon yapıyormuş gibi gözüktün.
Ha orasını bilmem.
Burada bu arada mecbur basacağız. Bu yokuş çok. Ben burayı 50 ile mi 40'la mı ne çıktıydı?
Aynen.
Bu da şey Tekirdağlılar bilir.
Hop dikkat. Yanıltıcı bura.
Tekirdağlılar bilir, orada bir rampa vardı. Önce aşağı doğru iniyorlar, sonra yukarı çıkıyor rampa. Tabii biraz bozuk bir Türkçeyle kullandım ama
Sen geç istediğin zaman.
geçirsem geçeceğim. Bu arada video sırasında arkada zerzevatçı vesaire geçiyorsa buna özür dilerim. Welcome to Esenler.
<laughs>
Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Instagram'dan vesaire TikTok'tan takip etmek isterseniz bakın. Kasa modunda da belirtmiştim. Her yerde, her sosyal platformda nickim aynı. Maraşlı alttan tire Berke alttan tire 46. M ve B büyük. 4 de büyük olacak diyormuşum. <laughs> Kafam kaşındı be. Bu arada şu an şeyden korkuyorum. Windows Game Bar'da falan çekmiyorum ya. Mikrofon vesaire kontrol edebiliyorum.
Hı hı.
Şu an inşallah problem yoktur. Bir 5-10 dakikadır içime kurt düştü de çaktırmıyorum. Şu an saat şu an 5 geçiyor. Bir 10 dakika sonra bitirelim kaydı.
Tamam.
Bu araç aslında şeyden çok gözüküyor. Çok güzel gözüküyor. Şuradan düz bir yol bulursak bir önü sal. Arkamdan hafif yanaş. Şu virajda tokat.
Sen gel.
Virajda tokat.
Allah.
Böyle yanaş biraz, 90'la gidiyorum.
Gaz kesince anca neyse.
Ne? Böyle 90'la gidiyorum. Bir gel bir yanaş arka aynaya doğru cidden. Arka aynada çok güzel gözüküyor.
Abi arka ayna diye bir şey yok ki.
Ama arka ayna dediğim benim aracın arkasına doğru yanaş.
Ha?
Biraz. Şu an gaz kestim.
Abi DDS'lerin yarısı yok gibi gözüküyor. Baksana hale.
Evet doğru, iç aynanın şeyi tam oturtmamış. Oturtamamışlar. Ama işte güzel gözüküyor bu Emre Bozkurt'un videolarda vesaire.
Ya modun kendisi iyidir. Modun kendisi belki iyidir de herhalde konvert yapan yapamamış.
Yok şey, ETS sürümünde bir problem yok. Adam çevirebildiği kadar çeviriyor. Biliyorsun bak benim o
O zaman sorun Assetto'da işte.
yok, adam burada giydirebilir. Orada Zmod'dan örnek vereyim, bu skale ya da büyütme diyeyim ben. Orada büyüterek oturtabilirmiş.
Scale işte.
Gel işte orada. Sen anladın zaten. Zmod kullananlar da anladı. Zaten biliyorsun benim bile şu an yaptığım o sürpriz projem zaten başlı başına hata dolu.
Ama yapacağız da yavaş yavaş.
Yapacağız, yapacağız. Yavaş yavaş. Düşe kalka öğreneceksin derdi annelerim. Burada yokuş var, gaz kestim. Fren yapa yapa keseyim. Dörtlü yakayım da bir. Esprisini.
Hangi tuşla yakıyorsun lan?
Bu şey Assetto'ya selektör özelliği geldi ya, flashing falan. Anam.
Nasıl ya?
Dalmış. Orada oyunun yani ana oyuna girip ayarlardan tuş atadıysan oradan şey yapabiliyorsun.
Ha, atamadım ben.
Ben videodan sonra öğretirim sana.
Bakın.
Bakın.
Lazım olduğundan değil tabii, merak ettiğimden.
<laughs> Bu arada şey her araçta çalışmıyor. Modlu olan her araçta. Mesela benim Supra motorlu Tofaş'ta çalışmıyor. Eksikliği var mı? Yok. Bunlar vesaire dörtlü yakıyor. Bir de bazı şey sivil polis modları falan var. Çakar makarana bağlı. Yalnız o şey çok güzeldi. Hani bizim o oynadığımız polis M5'i vardı ya.
Evet.
Orada şey kornaya bastıkça sireni çalıyordu. Yakıyordu falan.
Sen 400 beygirle 250 beygiri yakalayamamıştın.
Aynen. O M5'i mi diyorsun?
Evet.
Yok ben peşinde gidiyordum. Arkadaşlar bakın o gün ben Emre oyuna girmişiz. Onur esprisinde aradan makas mı atmıştın? Ne yapmıştın sen?
Yok ya, basmıştım geçmiştim.
Ha, basıp geçmiş bir de hızla geçmiştin. Benim ekranda falan bayağı bir hızlı şeyiydi.
Aynen.
Orada ben esprisini dip gazı <laughs> yapıştırdım. Onur'a arkadan koydum. GTA San Andreas'taki polisler gibi.
Hı hı.
Yani onunla böyle polis molis oldu mu? Onur Baba Tokat. Ay. Onur Garaj 34 4.
Abi hayır ya.
Ana. Ana. Ben ne zaman her oyunda öyle dip gaz yapsam sürekli bir sıkıntı çıkıyor. Daha doğrusu sürekli bir kaza.
Abi araba hantal çünkü.
Yok, ETS'de de öyle. Normal 80-90 gidiyorum, problem yok. Bir 100'e 120'ye çıkıyorum Tokat'a. Birden ya önüme adam atlıyor ya kontrolümü kaybediyorum, araç kayıyor, bir şey oluyor.
Ha ya yok yok. Araba gerçekten hantalama yani. Yarmam lazım geçmek için. Geçmek için.
Harbi. Bağırtmak lazım. Yırtmak lazım. İleride bir yerde göl vesaire varsa orada bitirelim.
Tamam.
İnceden. Bu arada video 20 dakikası falan geçmiş, yukarıda timer var ya. Ben onu bir saate ayarladıydım.
Evet. Tamam.
Onu aslında 100...
Bak burada bir yer var gibi.
Şuraya. Onu bu virajda bir Emre RP yapasım geldi de vazgeçtim. Yok.
Yok boş ver.
Yok. Düşünmek yeter.
Oğlum ön çeker gibi gidiyor zaten.
Yok, arka çeker araç. Hatta bir yer
Arka çeker ama yemin ediyorum kafadan kayıyor. Bu nasıl iş?
yapayım dedim, olmadı, tamam. Emre RP. Arada böyle şey zevkine deniyorum. Ne eğlencesine. Emre olsa bütün virajları hatta olduğu yerde bile yanlayarak gitmişti. Emre'yi tanıyorsun. Bu arada galiba biz haritanın başına doğru dönüyoruz. Virajlardan
Neyse bitirmiş olduk işte.
Ana.
Dikkat et.
İşte bir ara şey Kadir Yerliçay şu Tepkikolik söylemişti. Gözünü bir saniye yoldan ayırma. Kadir abi. Gerçi Anıl Akçay da söylemiş olabilirdi. Anıl abi. Neyse ama Nizamettin abi de olabilirdi. Bu mizaha gerek yok. Bu arada şey benim bahsettiğim kaza maza burada benim salaklığımdı. Gaz keserek girdim, yavaşlamadım. Orada bak, hız yapmak öldürür. Bu ETS'de bile böyle bahsettim ya, 100-120 gidiyorum illaki başıma bir şey geliyor diye.
Doğru.
Onur videonun sonuna doğru bana bir nazar değdi. Emre'nin laneti Allah.
Hop. Aynen.
Sağdan çıkacağız. Yok. Aynen sağdan sağdan.
Aynen.
Haritada gözüküyor.
Viraj var ha.
Tamam, sıkıntı yok. Ben sana diyorum Emre hep. Burada söylemeyeyim, biraz şey yapmak istemiyorum. Sana artık 2 tane de yaramıyor Emre. 3 defa al. Sen anladın Emre. Onur sen de anladın.
Aynen. Ya abi tam tur çevirdim direksiyonu döneyim diye.
Hı. Onur inceden gazlamaya mı başladı? Gerçi boş yol bulmuşuz.
Ha.
Aynen döndük lan başa. Şuraya çek bakayım. Çek işte bir yere.
Abi, ben şöyle sağa doğru çektim. Okey. Hadi yanına çekeyim. Ya şöyle thumbnail'da alayım da. Benim şu çakar bir bitsin. Işıkları da kapalı. Işıkları yakmamışım galiba. Evet, buradan videodayken tekrardan söyleyeyim. Fatih abim sana da bol bol selamlarım olsun. Aklıma Fatih abi demişken Onur ekmek ev yapması değil ki.
Aman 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 aman.
<laughs> Neyse arkadaşlar, bu videodan bugünlük bu kadar. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Onur var mı dediğin?
Yok kanka.
Hadi Allah'a emanet.